Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Standoff 2 oynuyoruz. Ben bu oyuna neden döndüm biliyor musunuz? Yine ümitsizce baktım abi. Hani gireyim dedim, bir baktım hesabımın kilidi açılmış. Ve 100 gold verdiler. Yanlış hesabı kapatmışız. Envanterine özür dileriz falan dediler. Ben kazayla herkese açık olarak girmişim. Neyse. Şöyle dur lan. Oyundan çık. Tamam. Yani ekstradan PES'te belli bir kademe ilerletmişler. Belli bir kademe dediğim 3 kademe. Yani bu ilerlettikleri kademe artı 100 gold, 150 lira gibi bir masraf. Ben Axel Bolt'u çok iyi tanıyorum. Normalde böyle bir şey yapmaz. Kesinlikle. Ha, gerçi Türkiye artık şey yapacağım dediler de. Bakın ben de gold'u taktım. Şurada duruyor. Inventory'yi açıyorum ve o Empire şey aldım dediydim ya. Bu 267 idi mavi olan. Ondan da iki tane şey açtım. Onlardan çıkanlardan birisi Fab M, biri de M4'e Demon'dı. Demon'ı sattım. Laser'lar diye. Crushed Fire duruyor çünkü Fab M'e başka desenim yoktu. Neyse abi işte onun da Grunge çıktı. Ben öyle diyorum. Yani 18.17 gold'um arttı. Şöyle bakayım uyguna bir şey görüyorum. 1600 gold. Tamam. J komando bak. J komando istiyorum. Origin Case. Çok eski bir kasa. Rocket Fire zaten bayağı çöp. Hayır. Store. Store. Ben İngilizce konuşuyorum. Oha, Yakuza'yı hemen çıkartanlar olmuş.
Acı sticker gördün mü kapacağım. Ya charm da olur. Bak şu gayet iyi bence de. Abi sen kaç tane sattın? Çok market. Shop shop shop. 34 gold'a karpet var. Halı. Strike color. Charm katana. Boom sticker var. Sector B. 4 years sticker. Bakın şöyle bir taktik var. Adam biri mesela 10, 14 gold'a koydu diye. Hatta 10 gold'a koydu diyelim kazayla. Siz buraya 10 gold yazdıysanız direkt size geliyor o item. Böyle size şey olsun. 16 golda cıkkalım. Hadi kapak çektim. Ya 4 years'ı takınca acaba şey gidiyor mu ki? Bakayım. Kuşan. Ama bu 4 years şeylere takılan ben. Ne takayım? Kebele takamıyoruz ya. Hayır bu değil. Tabii ki de bakıyorum. En çok AK ile gezmiyor muyum ben? O zaman AKR Sport yapıştırıyorum. Seç. Burada çıkartma yapıştırdım. 2.17 gold'um kaldı. Bu da satılmıyor. İşte satmam zaten abi, oyunun hediyesi. Bu ne kadar StatTrak? Markette bul. Ucuzdu diyor. Aynen. En ucuz StatTrak bu olabilir. Daramalılar arasında. Neyse. Oyunda bayağı kötüleştim. Uzun süredir oynamıyorum bir değilim. Yani. Şöyle takım ölüm maçı. Şöyle seçin. Mortal Kombat Mobile videosu da çekeceğim.
Devam ediyor. Kapandığında bile devam etme özelliğini açtığım iyi olmuş bak. Hadi. Hadi 1 milyar yıl geçti. Ha, çalıştı. Yarın sabah. Hadi çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Yine herkes açık girmişim. Neyse abi artık burada şey yaparım. Gösteririm. Şöyle ben Deagle'ımı alayım. Ve M60'ımı alayım. Neyse abi. Abi bıçağa bak, bekle. Üf. Bak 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 bak. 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 Aman bir durun lan, bir durun. Evet, internetten uzakta olduğum için pingim de yüksek. Aramızda bir oda var yani internetle. Yani aramızda mutfak var internetle. Ben niye bunu reload ettim? Şeye alışmışım. AK falan. İkide bir reload etme gereği duyuyorum. Böyle silahlar kullanılıyor. Sen mermisini bitene kadar sıkma. Kararı alana kadar. Agalarla. Şurayı tutuyoruz böyle. Kimi agalar da şuraları tutuyor. Alıyoruz M60'ları, tarıyoruz. Ha. Sen ben orada nasıl? Fabric Store mu? Bende de var lan o. Abi çok pis var ya. Video ben editle düzeltip daha az yansıtacağım. Ne ara öldüm lan? Standoff 2 iyi bir internet istiyor. Standoff 2 oynayacaksanız çok sağlam bir internetinizin olması lazım. Yani yoksa diğer türlü benim gibi bir oda ileriye falan gidince sıkıntılar yaşarsınız. Bakın şöyle yapacağım. Hasar vurdum hele şükür. Kill aldım.
Şu an A2 kill almışım. Bak, orada olduğumu biliyor ya. Az çok düzeliyor arada, sonra tekrar şöyle. Hadi. Doğayım artık. Hele şükür ya. Kalkan çok az veriyor. Bu da aksiyonu şey yapıyor. Daha da gerçekçi kılıyor. Öl. Bak abi işte bunlar hep ping. Bunlar hep ping işte. Vurmuşum meğer. O kadar yüksek pingim var ki şu an. Hayır bir de elim yine yeterli her zamanki gibi. Ben çok iyi takip eden agalar bilir. Aga bak. Agalar diye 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 diye. Arkadaşlar değil agalar demeye başladım. Oh shit. Here we go again. Hı. Ve Türkiye internetle alakalı da var. Girdiğim bir server Doğu Avrupa. Orada ping de yüksek. Bakayım ben bir pingime. Dur. Pingime bakacağım. Nereden bakılıyor lan? Dur devam. Heh şuradan. Bakamıyorum. Ha onun ayrı bir yeri vardı. Bakayım 262. Maşallah. Ben bir ara 500 pingle oynuyordum. O zaman gerçi 13 kill ayrıldıydım ama nasıl? Siz söyleyin. Ben niye Deagle'la uğraşıyorum? O kadar tarayarak bile bir kill zor alıyorum. Halbuki aldığı 3 kill. Pingime sıçayım. Evet. O kadar uzaktan önce böyle oluyor. Neyse. Daha detaylı bir videosu gelecek.
Yani kendinize iyi bakın. İşte kurlarla alakalı, sınıf kurlarıyla alakalı işte nasıl karlı çıkarsınız falan. Bunları anlattığım videolar gelecek. Beklemede kalın. Böyle Standoff 2 ile ilgilenen arkadaşlarınız falan varsa önerin. Yani işte stickerlarla, charmlarla yatırım yapıp nasıl şey yapacağınızı öğreteceğim. Bakın sadece 100 gold alsanız bile envanter dizmeye çalışmayın hemen. 100 gold alın. Yeni güncelleme mi gelecek? Evet, bunun tıkalı. Veya yeni sticker mı gelecek falan, takipte kalın böyle. Sonrasında hemen onun duyurusunu alıyorsun. Ucuzken hemen çöküyorsun üstüne sticker'ın veya çıkartmaya çalışıyorsun. Sonrasında bir buçuk ay sonra, hadi bilemedim bir yıl sonra 1000 gold olan stickerlar falan var. Hani bayağı bekletiyor ama sonra meyvesini veriyor. Bakalım filtre, çıkartmalar, epic. Minimum epic vardı galiba çıkartmalarda. Evet, internet. Fiyat. Bak. Bu bu kadar pahalı değildi. Bir dakika, ben kendi aldığım sticker'ı satayım. Yapıştırdık gerçi 4 years hemen ya. Şuradan bak, bunları alabilirim. Bunlar değerlendi. Aa, Entry Kill 43 gold olmuş. Phoenix artacak demiştim. Phoenix artacak demiştim. Toxin bu kadar artacağını bilmiyordum. Beni şaşırttı. Penguin bak 100 gold'dan 420'ye sıçramış. Kan oluşturun 500 gold. Klan kuracağım Fellow and Diesel'di çünkü yani benim yandaş diyeyim. Yandaşlarımdan biri Diesel. Evet. Burada da adı hala DZL PAİN mi? Bakayım. Yani öyle değiştirdiğini gördüydüm yanlış hatırlamıyorsam.
Bak. Var var. Var var. Ha ha. Var var var. Var. Ben bayağı kişi istek atmış. Emerald Lord diyen hesapla Kayra. Aynen. Aynen kesin. Daha da fazlaydı da düşürdüm istekleri. Bayağı bir düşürdüm onu da. Aga be, eskiden Deagle Winner 57 Tactical takılırdık be. Ey gidi günler ey. Bir zamanlar hiç şey yoktu, desen mesen yoktu. Vay be. Şunu çok özlemişim. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.